<clears throat> Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Instagram'da silinen tüm geçmiş mesajlar, fotoğraflar, videolar, ses kayıtları, varsa zip dosyaları, PDF dosyaları, Excel dosyaları, varsa daha fazlası nasıl geri getirilir onu göstereceğim. Öncelikle henüz değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonrasında videoyu beğenirseniz, işinize yaradıysa yorum yaparsınız. Yaramadıysa yaramadığına dair bir yorum yaparsınız. Şu yanlış, bu yanlış, şurası yalan, burası yalan, uyduruyor vesaire şeyler de söyleyebilirsiniz eğer ki olmuyorsa. Hiç sorun değil. Her yoruma zaten kalp atıyorum ve cevap veriyorum. İsterseniz küfredip sövebilirsiniz. İsterseniz övüp de sevebilirsiniz. Size kalmış, sizin fikriniz. Ama işlem olursa lütfen gelip de sövmeyin. <laughs> Neyse. Yapacağınız tek şey Instagram'a girmek. Instagram'a girdikten sonra altta gördüğünüz profile tıklıyorsunuz. Kendi profilinize geliyorsunuz. Artık buraya nasıl geri gelirseniz o sizin bileceğiniz iş. Sağ üstten 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Buraya geldikten sonra buradan ayarlar ve gizlilik kısmına geliyorsunuz. Buradan hemen aşağı indiriyorsunuz, en aşağıya. Yukarı çıkıyorsunuz. Burada arşivleme ve indirme yazıyor. Buraya geldikten sonra şunların her ikisini açmış olmanız gerekiyor. Şu ikisini açmış olmanız, şu ikisini kapatmış olmanız gerekiyor. Yani önceden böyle olup olmamasına gerek yok. Şu an farklıysa, böyleyse bile bunları hemen kapatın. Bunlar kapalıysa da açın. Fazla zaman almayacaktır. Buradan geri çıkıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şey yok zaten. Buradan hesaplar merkezine geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra şifre ve güvenlik kısmından iki faktörlü kimlik doğrulamasını aktif hale getirmeniz gerekiyor. Tamam. Aktif hale getirmek için sizden ya SMS mi gelsin, WhatsApp'tan kod mu gelsin, yoksa bir tane uygulama var, onu indir, oradaki kodu gir gibisinden bir iki faktörlü kod dosyası mı olsun diye soracak. Siz nasıl isterseniz onu yaparsınız. Buradan yönlendirme yapmama gerek yok. Bunu da yaptıysak geri çıkıyoruz. Buradan hesaplar kısmına, pardon hesaplar kısmına değil. Burayı da yaptıysak evet, hesaplar kısmına geliyoruz. Burada öncelikle hesabınızı seçin. Eğer burada 3 tane 2 tane hesap gözüküyorsa belli hesabı seçin. Yani benim şu anda cihazımda bir tane Instagram hesabı açık diye ikinci seçeneği göstermiyor. Ama bazen mesela diyelim ki ben A hesabındayım ama Instagram uygulamamda A, B, C, D diye hesaplar açık. Ben A hesabından işlem yaparken birdenbire ben işlemi sonlandırdığımda bir ihtimal olsun bazen B hesabını seçiyor. O yüzden buradan mutlaka fazla hesap varsa istediğiniz, yani geri getirmek istediğiniz mesajlarınızı o hesabı seçin. Ben de seçili zaten, tek bir tane olduğu için daha farklı bir şey seçmiyor. Bu şekilde burayı da yaptığınızı varsayıyorum ben sizin.
Burayı yaptıktan sonra şuradan burayı sakın unutmayın. Burası her zaman işinize yarayacak. Bunları yaptıysak hesap durumu kısmına geliyoruz. Buradan her şeyi aktif etmeniz gerekiyor. Eğer ki herhangi bir yeri kapalıysa bunlar sizin için imkansız bir şekilde yapılamaz. Çünkü en ufak detayına kadar doğru yapmanız gerekiyor. Bunu da yaptıysak son adıma geliyoruz arkadaşlar. Bunu açmıştık, kapatmıştık, tamam. Yerini mi değiştirmişler acaba? Ben bu videoyu çektiğimde normaldi. Buradaydı galiba. Burası mıydı? Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, yerini değiştirmişler. Ben güncellemeyi yaklaşık 2 gün 3 gün önce yaptım. Ama bunun aynı videosunu yaklaşık bir hafta önce 2 hafta önce atmıştım. 1-1,5 daha doğrusu. O zaman attığımda normal yerdeydi. Şuradaydı hepsi. Tamam, hesaplar merkezine giriyoruz. Buradan bilgilerin ve izinlerin kısmına tıklıyoruz. Buradan arama geçmişi, bilgilerinin bir kopyasını aktar veya bilgilerini indir. Yani bizim yapacağımız işlem bilgilerini indir kısmı. Burada diyor ki istediğin zaman bilgilerinin bir kopyasını talep edebilirsin. Dosyan hazır olduğunda bu sayfadan bilgilerini indirmek için 4 günün olacak. Dosya indirme süreci sadece senin erişebildiğin ve şifreyle korunan bir süreçtir. Yani bunu herhangi birisi tekrar talep edemez. Mesela ben talep ediyorum. Buradan tam kopya yaparsanız silinen tüm geçmiş mesajlarınız gelecektir. Formatı mutlaka ama mutlaka JSON seçeceksiniz. Bunu sakın HTML olarak yapmayın. JSON'a geçiyorsunuz. Medya kalitesi size kalmış. İster yüksek, ister orta, ister düşük fark etmiyor. Tarih aralığı da buradan son 3 yıl diyorsunuz. Ya da tüm zamanlar, ama aşağıda yazdığı gibi indirilmesi daha uzun sürebilir dediği için çok büyük sıkıntılar çıkartabilir. Uzunluktan bahsetmiyorum indirme sürecinin. Sorun değil. Hızlıca indirebilirsiniz. Yaklaşık bir 15 dakika 20 dakika sürer. Ama eğer ki bunu seçerseniz bazen bir hataya tabi tutulur hesabınız. Sistemsel bir hataya. Bir bakarsınız daha dünkü mesajlar bile gelmemiş. O kadar kötü bir duruma gelebilir yani. O yüzden hiç riske atmayıp son 3 yıl deyip kaydet diyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra Gmail hesabınızı girersiniz zaten. Ben girmişim. Otomatik girmiş zaten. Talep gönder diyorsunuz arkadaşlar.
Hadi. Tamam. Diyor ki bilgilerini indirmek için hazırlanıyor. Bilgilerin indirilmek için hazırlanıyor. Hazır olduğunda sana haber vereceğiz. Tamam. Bekleyen indirmelerin var. Yeni bir indirme talep etmeden önce lütfen bunu iptal et veya tamamlamasını bekle. Tamamlamalarını bekle. Bu şekilde talep tarihi 28 Ekim 2023. Bulunduğumuz tarih 29 Ekim 2023. 4 gün diyor. Yani ortalama teslim zamanı büyük ihtimalle önümüzdeki ay olacak. Yani Kasım ayının 1'i ya da 2'si şeklinde. Ya da 3'ü. Evet arkadaşlar, bu kadar basitti. Ama mutlaka dediklerimi yapın. Bunlar hiçbir şekilde işe yaramıyor. Bunları ellemeyin. Sadece bilgilerini indir kısmından yapacaksınız. Unutmayın, sadece 3 yılı seçin. Ha diyorsanız ki ben riske atayım 4 günümü daha feda ederim, sorun değil diyorsanız tüm zamanları seçersiniz. Olmazsa tekrar talep edersiniz. Beni izlediğiniz ve buraya kadar daha izlediğiniz için daha fazla teşekkür ederim. Ama eğer abone olmadan videodan çıkar da bu işlemi yaparsan hakkımı helal etmiyorum. Gerçekten bak, o kadar izledin, yapmaya çalıştın, yaptın ya da yapamadın, bir şey demiyorum. Ama yani işine yaradıysa, abone olmadıysan hakkımı helal etmiyorum abi, şaka gibi ya. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Şaka yapıyorum, hakkım hepinize helal. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın, sizin fikriniz. Ama lütfen benim bu nacizane gönlümü rahatlatmak için abone olursanız sevinirim.